Hazar bizim evladımız. Hazar bizim oğlumuz. Hazar senin oğlun. Hazar yangında ölmedi. Hazar kurtuldu. Hazar senin oğlun Ayşe.
Peki sen bana annemi geri verebilecek misin?
Allah'ın adaleti bu. Yıllarca onun yerine ceza vermek istediklerinin hesabını senden soruyor. Öldürmek istediklerini yaşatmak için yalvartıyor seni. Adalet bu. Madem duyuyorsun sesimi, beni affettiklerini görecek kadar ömür ver bana, sonra al canımı. Azize, şimdi aslan torunun için son duanı et. Sonra da Hazar'la Miran'dan aldıklarını geri ver. Belki affedilirsin. Belki.
Sana evlatlık haklarımı helal etmiyorum anne. Yattığın yerde huzur bulma.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.